İyi günler hanımefendi, siparişiniz.
Bir saat oldu sipariş vereli. Nerede kaldınız?
He doğru vallahi bir saat oldu ama çünkü şeyden Kireçburnu'ndan Avcılar'a biraz İstanbul trafik mesafe filan o bakımdan kusura bakmayın.
Tamam tamam. Hep bir bahane.
Evet.
Aa, ama ben bunu istemedim ki.
Nasıl?
Tuzlu olandan sipariş vermiştim.
Bunu verdiler vallahi.
Tuzlu bisküvi istiyorum.
Tuzlu.
Ben bunu ne yapayım ayol?
Doğru. Ben o zaman tuzlu şey yapayım hemen. Affedersiniz. Tuzlu. Sağ olun. Arkadaş. Müessese olarak özür diliyoruz. Tuzlu bisküviniz yanında da müessesemizin hediyesi tatlı bisküviniz.
Ama bunda susam var. Ben susamlı yemem ki.
Vallahi ama susamlı.
Yiyemem.
He.
Al.
Tuzlu, susamsız. Evet. Efendim tekrar merhabalar. Son kez özür diliyoruz. Tuzlunuz. Bu da müessesemizin hediyesi tatlınız.
Ama.
Yanında bir de susamlısı. Ama ne ama, ama ne hanımefendi. Hanımefendi, sevgili hanımefendi. Dünyanın öbür ucundan bisküvi istediniz, aldık geldik. O olmadı, o öteki, o öteki. Hasta mısın? Nasıl? O ne? Veriyorum, geri mi veriyorsun? Vallahi mı? Yapma ya. Ama hepsi tamam değil mi? Bak, sen tuzlu istemediniz mi siz?